Kalitede.
Evet.
Yani şey değil.
Şimdi tabii buradan şu noktaya da geleceğim. Hamburger döner savaşı oldu ve bu savaşı Avrupa'da döner kazandı.
Evet, evet. Olay o zaten.
Böyle bir gerçek var.
Olay orada zaten.
Ben şöyle bir şey yaşadım yıllar önce. Villingen-Schwenningen'de müthiş bir dönerci var. Bilmiyorum hala duruyor mu durmuyor mu ama Holzofen yani odun fırınında pidesini yapıyor. Bizim gobit dediğimiz ve orada döneri kesip veriyor. Arka tarafında, şimdi markayı söylemeyeyim ama en yaygın olan hamburger markası Amerikan kökenli. Vallahi sinek avlıyordu. Ben çünkü sokakta döndüm, bir baktım o soğukta aşağı yukarı 20 kişilik bir kuyruk vardı o dönercimizin önünde.
Evet.
Ve o hamburger firması iki defa orayı bastırtmış. İşte kalite, kontrol bilmem ne, kapısına kilit vurdurtmaya çalışmış ve başaramadı. Ama buna benzer şeyler de oldu diye düşünüyorum. Yani bu uluslararası büyük kartellerin, gıda kartellerinin özellikle hamburger açısından dönerle ciddi bir savaşı var. Mesela bu etkiliyor mu sizce Türk dönerlerinin, daha doğrusu mesela bir bozuk et skandalı oldu. Bütün Avrupa'ya yaydılar bu haberi. Oysa bu başka bir şey olsaydı bütün Avrupa'ya yayılmayabilirdi diye düşünüyorum.
Kesinlikle katılıyorum. Yani biz de aynı şeyi seri olarak yaşıyoruz. Ben burada Almanya'da üretilmiş birçok atıyorum baharat alıyorum. Baharatın ben arkasındaki tarihe bakıyorum. Ben de aynı tarihi koyuyorum. Türkiye'den ihraç ettiğimiz zaman Avrupa'da bu tarih böyle konmaz diye bizim malı reddediyorlar. Ama burada üretilmişse, bir Alman firması üretmişse ona bir şey demiyorlar. Burada da eminim dönercide kesinlikle engellemek için hele bu kadar bu sektör büyüyünce bu bir rant savaşı neticede eminim bu hamburgerciler de dönercilere karşı böyle bir şey uygulaması da gayet doğal. Yani bir rant savaşı var burada, gayet güzel bir ekmek var ama kesinlikle AT ülkeleri bizim Türk mallarına karşı olağanüstü bir titizlik gösteriyorlar. Yani bunu arkadaşlar da biliyordur. Ben Türk arkadaşların çoğu yere gidiyorum. Pırıl pırıl her yer. Ben burada Almanların yerlerine de gittim. İnanın onların %10'u temizliğinde değil. Oraya bir şey demiyorlar ama bizim arkadaşların yerlerinde en ufak bir leke buldum. Hemen geliyorlar, kapıyorlar, ceza yazıyorlar. Yok buzdolabındaki ısı derecesi bir derece düşük diye bilhassa etli mamuller, sütlü mamuller satanlar da hemen engelliyorlar. Ama öbür tarafta hiç ellemiyorlar. Yani bilmiyorum burada Kesinlikle bir engelleme söz konusu. İstedikleri kadar değil, eşit şartlar desinler ama biz her gün yaşıyoruz bunu. Biz çok çeşitli ürün ihraç ettiğimiz için ben buradaki aynı muadili ürünleri alıyorum. Sera olarak ben özellikle burada üretilenler gibi yapmak istiyorum ki biz cezaya düşmeyelim. Nasıl olsa burada üretiliyor. Aynı şeyde olsun diye. Yani bu şekil açısından, gösteriş açısından aynı ürüne geliyor. Burada biz itiraz ediyoruz. Hayır diyorlar. Hiç örneği de yolluyoruz. Bakın biz buna göre yaptık. Bu da burada üretilmiş. Biz de buna göre yaptık diyoruz. Kabul etmiyorlar.
Ben hemen Ali Atay'a dönüyorum. Siz de aynı kanıda mısınız? Yani Türk ürünlerine karşı daha fazla bir hassasiyet. Bir de tabii bu hamburger döner savaşı da bu tür skandalların çok yaygınlaşmasına neden oluyor mu?
Neden oluyor? Yalnız biz bunun önüne geçmemiz için biz sürekli kendi kendimizi denetlememiz lazım. Bizler burada ister istemez bize yabancı gözüyle bakılıyor. Ama biz buna fırsat vermemeliyiz. Onun için biz fiyatla değil, kaliteyle pazara girmeliyiz. Bugün bir isim kullanmayacağım ama çok kırıldığım bir insan. Ben bir yere toptan mal veriyorum. 3.20'ye mal veriyorum. Gittim, bir arkadaş oraya gelmiş. Üretici. Büyük de bir fabrikanın sahibi. 2.75'e mal veriyor. Ve bunun 15 sentini de bir vatandaşa komisyon olarak veriyor. Ve 2.60'a mal satmış oluyor. Bu insan ne satıyor? Et mi satıyor, başka bir şey mi satıyor? Ben bunu artık sizlerin
Evet, ben hemen şimdi o konuda Sayın Değirmenci'ye görüyorum.
size bırakıyorum.
Yani bakın dediniz ki %95'i böyle ama bu tür şeyler de olabiliyor.
Şimdi o fiyat farklılıkları olabilir. Öyle diye o değişik bir et döner satmıyor. Ben katılmıyorum arkadaşıma.
Ama 60 sent bir farkla bir eti satamaz.
Bir saniye. Şimdi bir saniye müsaade edersen şimdi et aldığımız yerler belli. Ege normlarda üretim yapıyoruz. Sürekli kontrol ediliyor. Laboratuvarlara gönderiyoruz. Yani o arkadaşımız belki maliyet hesabı yapamıyordu. İleride zorluk çekebilir. Şimdi döneri aslında Alman devleti zorluk çıkarmıyor. Yani şu anda Almanya'da işte medya var. Medya işte biz yeni, bu sektörde yeni olduğumuz için daha geniş bakamadığımız için mesela bir reklam fonu ayıramıyoruz kendimize. Ne oluyor? Bir et 10 seferde çıkacak et skandalı. Yani bir yerde mutlaka bozuk bir et çıkacak.
Yani şunu mu demek istiyorsunuz? Eğer böyle bir reklam fonu söz konusu olsaydı ve örneğin Alman basını da bu reklam pastasından pay alsaydı o zaman bu kadar da üstüne gitmez mi demek istiyorsunuz?
Tabii. Tabii payını alsa gitmezdi tabii. Çünkü şöyle ben bakıyorum.
Evet.
Bir bakıyorsun bir et skandalı oluyor. Döneri öne çıkarıyorlar. Ondan sonra yapılan araştırmalarda bakıyorlar ki buradaki Eti satan adam ta Danimarka'ya tarihi geçmiş et satmış. Danimarka'daki marketlerde o etleri topladılar. Yani dönerde bir iğne kadar olan şey aslında piyasada var. Şimdi ben onu biraz önce dedim. Yani biz yanlış alma diye bir şansımız yok. Aslında yanlış mal çıkarma diye bir şansımız. Çünkü denetim altındayız. Ya ben ne diyorum? Ben aldığım eti taze olarak alıyoruz. Kimliğini biliyorum. Yani ben alıyorum, atıyorum Hollanda'da geliyor. Hollanda'ya çünkü doktor geldiği zaman bakıyor. Mutlaka arkadaşa da bakıyordur. Yani %95 onda bahsediyorum. Şu anda Avrupa'da
Ama diyorsunuz ki yani yine bir %5'lik pay var. Yani sonuç olarak bunu
hayır ama şöyle o %5'i de getiriyorlar. Avrupa standartlarına getiriyorlar. Yani bu sene sonunda 2008'in sonunda onlar da Ege normlarına gelecek. O da kapatacaklar. Yani onlar da temiz yapıyor. Şu anda onlar da denetleniyor. Yani şu anda aslında rekabet bizi geliştirir. Şeyden korkmamalıyız. Yani arkadaşımız bir olay yaşamış. Diyor ki ya getirmiş böyle yapmış.
konuda söyleyeceğiniz var mı?
Şimdi diyorum 60 sent bir farkla eti zaten alış fiyatları bellidir. 60 sent bir fark mümkün değil, olamaz.
Yani bu durumda ya etin içinde bir karışıklık var ya da Necati Bey'in dediği gibi arkadaş maliyet hesabı bilmiyor.
Toptancıda.
İki şıktan bir tanesi oluyor.
Maliyet hesabını bilmiyor. Tabii o onun sorunudur. Ben onu bilemem.
Evet.
Onun sorunudur.
Peki. Efendim sevgili izleyiciler, Avrupa'da 7 Gün devam ediyor. Biliyorsunuz Avrupa'da 7 Gün ve Bagdat'ın bir ortak kampanyası var. Bu kampanya çerçevesinde her hafta Avrupa'da 7 Gün izleyicilerinden bir aileye 7 günlük mutfak gereksinmesi bir koli halinde Bagdat tarafından gönderiliyor. Ve ama buna katılmak için de belirli bir şartı var bu kampanyaya katılmak için. Gelin isterseniz önce bu kampanyayla ilgili VTR'mizi izleyelim. Ardından da bu VTR'yi izledikten sonra size telefon numarası vereceğim. O telefon numarasını çevireceksiniz. İlk çeviren bu kampanyaya katılma hakkını kazanmış oluyor. Çok basit bir soru soruyoruz. O soruyu da bilirse kendisi bir haftalık, daha doğrusu 7 günlük yiyecek ihtiyacını Bagdat'tan koli halinde adresine teslim alıyor. Hep birlikte izleyelim.
Avrupa'da güvenin ve kalitenin simgeleri Bagdat'la Avrupa'da 7 gün Avrupalı Türkler için el ele verdi. Bagdat'ın Türkiye'deki tesislerinde topraktan gelen doğal ürünler en hijyenik ortamlarda üretilip ambalajlanırken bu ürünlerden bazıları kampanyaya katılacak ailelerin mutfaklarını ücretsiz olarak süslemeyi bekliyor. Doğallığın, temizliğin ve güvenin simgesi Bagdat'la Avrupa'nın bir numaralı programı Avrupa'da 7 günden ilk sürpriz mutfaklara geliyor.
Bagdat'tan her hafta Avrupa Birliği ülkelerinde yaşayan bir Avrupa'da 7 gün izleyicisine 7 günlük kocaman bir yiyecek kolisi hediye olarak adresine yollanacak. Bagdat'ın doğal ürünleriyle dolu 7 günlük yiyecek kolisi mutfaklara bayram yaptıracak. Bu kampanyaya katılmak için şimdi ilan edilecek telefonu arayın, İlk arayan siz olun ve 7 günlük yiyecek kolisi adresinize gelsin. Bu kampanya için arayacağınız telefon numarası paralı telefon hattı değildir.